Merhaba sevgili oğlaklar, benim adım Leman Dönmez ve bu videoda iki bin yirmi üç senesinde gerçekleşecek olan ilk yeni ayın enerjisini anlatacağım. Bu yeni ay çok önemli, zira tüm retrolar bitmiş olacak ve altı hatta daha uzun süredir, altı ay ya da daha uzun süredir tasarladığınız, düşündüğünüz, yapmak istediğiniz, geçmek istediğiniz, para kazanmak istediğiniz alanlarla ilgili bazı destekler verecek. Evet, bu yeni ay yirmi bir Ocak iki bin yirmi üçte Cumartesi günü gece yirmi üç elli üçte gerçekleşecek ve Kova burcun birinci derecesinde Güneş ve Ay buluşacak. Dolayısıyla bu yeni aya aynı zamanda Oğlak Burcu'nun son derecelerinde bulunan Plüton eşlik edecek ve de yine etki edecek olan, yine Kova burcunda bulunan Venüs ve Satürn'ün kavuşumu da e, burada etkin bir halde olmuş olacak. Bu ne demek? Meali nedir? Kova burcu sizin ikinci evinize denk gelmektedir. Yani bu yeni ay sizin ikinci evinize denk geliyor ve burası sizin para eviniz, finans eviniz, kazanç eviniz. Dolayısıyla bu yeni ayla birlikte uzun süredir tasarladığınız, yapmak istediğiniz, ilerlemek istediğiniz, çalışmak istediğiniz, başvurduğunuz ama geriye cevap gelmeyen işlerinizle ilgili cevap alma ve ileriye adım atma fırsatı bulmuş olacaksınız. Özellikle eğer iş değişikliği yapmak istiyorsanız veyahut da bir başvuruda bulunduysanız şimdi bu saatten sonra, yani bu yeni ayla birlikte hareketleri görebilirsiniz. Ve eğer ki e, maaş görüşmeleri, konuşmaları ya da kendi değerinizi yükseltmek istiyorsanız yine bu vakitler, yani bu yeni ay sizin için çok katkı olacak. Özellikle on iki Ocak iki bin yirmi üçte Mars retrosunu bitirdi. Ardından on sekiz Ocak iki bin yirmi üçte Merkür retrosunu bitirdi ve şimdi de bu para evinizdeki yeni ay diyor ki artık harekete geçme zamanı. Eğer yeni maaş istiyorsanız konuşabilirsiniz. Eğer bir iş kurmak istiyorsanız evet, işinizi de kurabilirsiniz. Özellikle Nisan ortasına kadar herhangi bir retro olmayacağından dolayı kolay bir şekilde yapmak istediğiniz, atmak istediğiniz adımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bir tek, bir tek yirmi üç Ocak'ta dikkatli olmanızı öneriyorum. Zira Uranüs retro hareketinden düz harekete geçecek. Biraz karışıklık yaşayabilirsiniz. Anlaşmazlıklar, iletişim problemi yaşanabilir. Ani sürpriz konular, gecikmeler, trafikte sorunlar, parasal sorunlarla ilgili anlaşmazlıklar yaşanabilir. O yüzden yirmi üç Ocak gününü sadece atlayın. Diğer günler, yani Nisan'ın ortasına kadar yeni işe geçebilir, yeni iş açabilir, yeni teklifler alabilir, yeni imzalar atabilir, yeni yere, onu söylemiştim, tekrar ediyorum galiba şu anda kendimi. Yeni müşteri edinebilirsiniz. Diyelim ki sizin bir iş yeriniz var ve bu bugüne kadar rutin bir şekilde gelen çalışmalarınızın içerisinden daha katkı olacak, daha sizi motive edebilecek ya da maddi olarak destekleyebilecek yeni müşteriler de gelecektir. Gele, muhtemelen bunun çalışmasını şu anda tohumlarını atıyor olmalısınız. Zira uzun süredir işle ilgili düşündüğünüz projelerinizi şimdi gündeme koyacaksınız. Şimdi ekme zamanı ki Mart sonrasında biçebilirsiniz. Özellikle para kazanmak isteyen oğlaklara sesleniyorum. Lütfen uyumayın, kalkın ayağa ve atağa geçin. Zira Mart sonrasında sizin için çok büyük değişiklikler e, meydana gelecek ve eğer bunları değiştirmek istiyorsanız, Plüton çünkü sizi on beş senedir ezdi, ezdi, ezdi ve gerçekten hayattan bezdirdi. Mart itibariyle burcunuzdan çıkacak, kısa süreliğine çıkacak ama o rahatlamayı, ferahlamayı görmüş olacaksınız. Yeni atılımlarınızı yapabilmeniz için bu yeni ay Mart'ın sonuna kadar şahane bir zaman dilimi olacak sizin için. Evet, daha basit formatta söyleyecek olursam yeni fikirler, yani para kazanmak için yeni fikirler de doğabilir. Ya da yani e, belki de pahalı bir ürün almak istiyorsunuz ya da e, pahalı bir ürünü satmak isteyebilirsiniz. Yani sizin elinizde pahalı bir ürün var ve onu da paraya çevirmek istiyor da olabilirsiniz. En basit versiyonu ise e, yeni bir para kapısı, yeni bir para geliri oluşabilir. Dolayısıyla lütfen bu süreci en iyi şekilde değerlendirin. Sizler para açısından en çok destekleneceksiniz. Özellikle iş kurmak isteyen oğlaklar ciddi bir şekilde büyük değişimlere ve büyük girişimlere, yeniliklere, ufuklara adım atmış olacaklar. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Siz oğlaklar çok çalışkansınız ama kendinize hiçbir şekilde değer vermiyor olabilirsiniz. Bu yeni ay belki de kendi değerinizi görme fırsatı da oluşturacak. Dolayısıyla bunu da görmeye, bunu da anlamaya çalışın. Zira bundan sonraki süreç çok daha keyifli, çok daha verimli bir hal alabilir. Alabilmesi için ise sizin bazı tohumlar ekmiş olmanız lazım. Evet, sevgili oğlaklar, size Neşe dolu bir on dört gün diliyorum. Siz pek fazla neşeyi algılayamayabilirsiniz. Yeni adımlar atarken işten başka bir şey gözünüz görmeyebilir. Ama olsun, ben yine de neşeyi sizin için talep ediyorum, diliyorum. Şimdilik e, bu kadar bilgiyle videomuzu kapatıyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça olun, hoşça kalın.